Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni yüklediğim bir oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Ama bu video çok kısa sürecek. O yüzden, çünkü biz ablamla aşağı ineceğiz parka. Parkta da çekemeyiz, internet çekmez. Dur abla sen sen. Evet arkadaşlar. Zaten kısa. Evet, hadi bakalım gidelim. Aa, evet, ben kendiminkini aldım. Yeah. Bunlar çok kolay ya. Siz bunu bile yaparsınız Allah aşkına. Bebek, bu bebe değil mi arkadaşlar? Bakın. Evet. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam. Kusura bakmayın. Reklam çıktı iyice. Evet. Bugünkü videomuza az sürecek. Demiştim, sonuncu işte. Hayır. Anne babamızı kurtarmamız lazım. <laughs> Hey. Olamaz. Çıkmam lazım. Ya şuradan bir paraları toplayayım. Bu ne? Ondan sana. Hadi. He. Evet. Son bölümü oynayacağız. Aa. Neyse tamam hadi ya. Ayıp etmeyelim şimdi. Arkadaşlar. Ee, reklam çıktı gene. Şimdi çıkacak. Bakın.
Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way.
Hayır arkadaşlar, bunu kaybettim.
I wanna sell what you're buying. I wanna feel.
Ana. Arkadaşlar özür dilerim. Evet. Hadi şuna tekrardan bir girelim. Neyse ne yapayım. Da. Ya bu ne ya? Hep bir şey çıkıyor. Evet arkadaşlar. Çarpı çıktığına göre bastım. Ha. Hayır. R. R. Aa, kaybettim. Skibidi skibidi skibidi. Evet arkadaşlar. Şimdi buna giriyoruz. Yok ya, ben şunu istemiyorum. Evet arkadaşlar. Beşte bitecek zaten. Hani beşe de oynadığımızda bitiyor. Hmm. Kapıyı aç bile kapıyı aç. Hmm. Böyle benim telefon. Şimdi diğer arkadaşım. Evet, ben de gidiyorum. Zaten bütün paraları aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. beş dakika. Görüşürüz arkadaşlar.